Herkese merhaba, ben Enes Yucepur. Bugün sizlere yeni yaptığım üç boyutlu yazıcının tanıtımını yapacağım. Fakat bu tanıtımı yaparken daha önceki video serilerinde olduğu gibi uzun uzun montaj kısmını göstermeyeceğim. Onun yerine tek bir videodan oluşan yeni bir içerik hazırladım. Zaten bu yazıcı bir önceki yaptığım yazıcıya çok fazla benzediği için uzun uzun izlemek isteyenler bir önceki seriyi izleyebilirler. Onun da linkini şöyle yukarı tarafta bir yere bırakırım. Oradan izlemek isteyen izleyebilir. Ben bu yazıcıda piyasada olan yazıcılarda olmayan değişik birkaç özellik ekledim. Akıllı ev sistemi gibi. Bunları videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Bu yazıcıyı nasıl oluşturduğuma dair kısa bir içerik oluşturdum. Öncelikle onu izleyelim ve arkasından videomuza devam edelim.
Evet, kurulum videosundan da gördüğünüz üzere eski yaptığım sisteme çok benzer bir sistem oluşturdum. Fakat eski yaptığım yazıcı otuz beşe kırk santimetre baskı alanı varken bu yazıcının elli santimetre elli santimetre bir baskı alanı var. Ve bu baskı alanını hareket ettirmek için dört tane step motor kullandım. Kendinden trapez milli motorlarımız bunlar. Mesela bir önceki yazıcımızda iki adet step motor vardı. Hatta buradaki küçük Core X'ye de bir tane arkada step motor vardı. Onları da size boyut ve ölçek vermesi için koydum. Zaten bundan daha büyük boyutta bir yazıcı yapamıyorum evde. Çünkü kapıdan geçebilecek maksimum ölçüde bu şekilde olabiliyor. Burası yetmiş santim olduğu için daha fazlası kapıdan zaten dışarı çıkamıyor. Onlar dışında görmüş olduğunuz gibi kasa yapısı tamamen farklı bir öncekinden, daha şık ve güzel durmakta ve yer kapağı bir kasa tasarımına gittim bu sefer. Şimdi videonun başında da dediğim hiçbir yazıcıda olmayan özellikler ekledim diye onlardan biraz bahsedeyim. Bu yazıcı akıllı ev sistemine bağlanabilen bir yazıcı. Yani evinizde bir Google Asistan ya da Amazon Alexa gibi akıllı ev sistemi varsa bu yazıcı ona doğrudan bağlanabiliyor ve ev akıllı yönetimiyle bu yazıcıyı da yönetebiliyorsunuz. Hemen onun için bu aşağı kısma bir devre koydum. Bu devreden yazıcımız anlık olarak ne kadar güç tüketiyor açıp kapatabiliyoruz uzaktan ya da günlük, haftalık, aylık ne kadar elektrik tüketti gün gün hepsini görebiliyoruz. Bunun cihaz kaydını tutuyor ve listesini oluşturuyor.
Böylece cihazınız aylık ne kadar elektrik kullandı bunu görebiliyorsunuz ya da programlayabiliyorsunuz bunu. Cihazı belli bir süre sonra kapatabiliyorsunuz ya da cihazın elektriği kesildiğinde salonda atıyorum bir lambanız vardır. O lambayı açıp kapatabilir, size haber verebilir ya da cep telefonunuza mesaj olarak gönderebilir ya da dünyanın herhangi bir yerinden bu yazıcıyı açıp kapatıp yani neler yaptığını görebiliyorsunuz kısacası. O yüzden akıllı ev sistemine entegre olan ben piyasada herhangi başka bir yazıcı görmedim. Bu yazıcı da benim evimde de kullandığım akıllı ev sistemi olduğu için böyle bir özellik eklemek istedim. Oldukça da güzel oldu. Her yerden kontrol edebiliyorum yazıcıyı. Onun dışında bu yazıcıya bir de kamera ekledim. Burada I P bir kamera var. Normalde Raspberry kamera kullanıyorum yazıcımda. Fakat Raspberry kameranın kullanımı çok kolay değil. Yani onun kendi programı, arayüzünü kullanmak falan biraz karmaşık işler bunlar. Onun yerine daha basit işleve yönelik bir I P kamera koydum. Bu I P kamera mesela ofisinizin güvenlik sistemi varsa ya da evinizin güvenlik kameralı bir sistemi varsa direkt ona da doğrudan bağlanabiliyor. Oradan görebiliyorsunuz. Onun dışında dünyanın herhangi bir yerinde gene sistem üzerinden bakıp cloud'a yani e, bulut sistemine çektiği videoları kaydedebiliyor ya da S D kart girişinin üzerine direkt video kaydı yapabiliyor. Ya da onun dışında cep telefonunuzdan, evdeki bilgisayarınızdan herhangi bir yerden anlık olarak Full H D olarak çektiği görüntüleri izleyebiliyorsunuz. Bu kamerayı da ben sistemimize dahil ettim. Yani sisteme dahil ettiğim dediğim bu kameranın tuşlarını aslında burada görmüş olduğunuz ekranın içine monte ettim. Ya kameranın resetlemesini, açma kapama gibi işlemleri burada görmüş olduğunuz ekran üzerinden kullanabiliyoruz. Bunu nasıl yaptım? Buradaki o tuşları ben kablolarla ana kontrol kartımıza bağladım. Ana kontrol kartımız üzerinden de G-kodlarla o tuşlara basma işlemini buradaki ekranımıza tuş ekleyerek ayarladım. Aynı şekilde buradaki aydınlatmayı da ayarladım. on iki volt buradaki aydınlatmamızı da buraya tuş ekleyerek yine buradan kontrol edebiliyorum. Aslında sistemimiz diğer yazıcılardan farklı olarak yirmi dört voltta çalışmakta. Buradaki ana ısıtıcımız olsun, buradaki motorlarımız olsun hep yirmi dört volt. Fakat buradaki kameramız, led aydınlatmamız, buradaki fanlarımız, buradaki led aydınlatmamız hepsi on iki voltta çalışıyor. O yüzden bu sistemin içinde bir yirmi dört voltluk güç kaynağı, bir de on iki voltluk var. yirmi dört voltluk kontrol kartımız arada MOSFET'ler kullanarak on iki voltluk sistemi de kontrol edebiliyor. Ve burada görmüş olduğunuz her şeyi de ben buradan ekran üzerinden kontrol edebiliyorum. Biraz da ben burada kasamızdan bahsetmek istiyorum. Kasayı burada görmüş olduğunuz gibi yarı kapalı bir şekilde çözdüm. Üst kısmını da kapatabilirim. Bunu da çizimini yaptım. Sadece plexi parçaları kestirmedim bunun üzeri için. Onu da kesip üzerinde kapatabilirim ileride. Fakat şu anda bu şekilde kullanıyorum. Bir önceki yazıcıda bu şekilde bir fanlı sistem düşünmüştüm. Fakat yeni sistemde bunu kullanamadım. Çünkü kapatacağım zaman fanlar içeride kalacaktı. O yüzden aşağıda yeni bir tasarıma gittim. Komple ızgaralı bir sistem yaptım. Bu yanda ve arkada da devam ediyor. Ön kısımdaki fanlar havayı içeri alırken arka ve yanlardan da havayı dışarı atıyor. Böylece aşağı kısımda çok güzel bir havalandırma sistemi sağlarken buradaki hava akışı hiçbir şekilde burada içerideki sistemi etkilemiyor. Son derece güzel bir şekilde baskı alabiliyoruz o yüzden. Bir diğer bahsedeceğim konu ise buradaki zeminimiz. Ben burada cam tablam da var. Aslında cam tabla da kullanabiliyorum ama yapışma açısından çok daha iyi olduğu için bunu tercih ediyorum genelde.
E, buradaki zemini de şu şekilde yaptım. Normalde bu manyetik bir zemin değildi. Hatta direkt yapışkanlı bir zemindi. Ben bu zemini burada görmüş olduğunuz gibi sanayide kestiğim bir saç üzerine yapıştırdım. Daha sonra bu saç üzerinden de buradaki fazlalarını kestim ve şurada tutmaya yerini yaptım. Bunun da alt kısmına buradaki alüminyum plakamızı komple mıknatısla kapladım. Bu sayede buradaki plakamız olduğu gibi bunun üzerine yapışıyor ve hiçbir şekilde yerinden kaymıyor. Daha ucuza mal edebilmek için bu, siz de bu şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz. Yani manyetik çift taraflı sistemler almak ya da yay çeliğine sahip plakalar almak yerine yapışkanını ayrı, altındaki mıknatısı ayrı ve burada görmüş olduğunuz gibi saç plakayı ayrı bir şekilde kestirirseniz çok daha ucuza mal edebilirsiniz buradaki gibi. Onun dışında bu aşağı kısmın gene güzel durması için aşağı tarafa ledler yerleştirdim. Burada görmüş olduğunuz gibi mavi, kırmızı. Şu anda etrafta ışıklar var fakat ışık olmadığı zaman akşam çok daha güzel görünüyor. Etrafından, her tarafından renkli ışıklar çıkıyor ve oldukça da güzel bir görüntüye sahip oluyor bu sayede. Onun dışında bu yan tarafta şurada filament kısımları var. Hatta şunu yana kaydırıp göstereyim size. Bu yan tarafta dört adet filament giriş yeri yerleştirdim. Burada farklı alternatifler olsun diye aynı anda farklı filamentleri de üst üste koyabilmek adına böyle bir tasarıma gittim. Onun dışında şu üst kısımda burada bir kutu görüyoruz. Bu kutunun içinde aslında jacklar var. Bu jacklar ne işe yarıyor derseniz burada görmüş olduğunuz hotend'i komple söküp buradaki jacklarından çıkartıp yerinden alabiliyoruz. Komple print fonksiyonu değil de lazer fonksiyonu getirmek istersek buraya bir lazer başlığı takıp o şekilde de kullanabiliriz. Onun dışında buradaki jacklara ben ekstradan bir motor girişi de getirdim. Yani buradaki extruder motorumuz normalde uzaktan itiş sağlıyor. Bowden sistem diyorlar. Direct drive sisteme de geçebiliriz. Yani buraya motorlu bir sistem bağlayıp kafamıza direct drive şeklinde de yazdırabiliriz. Fakat ben bunu tercih etmeme nedenim yüksek hızlara çıkamamak. Bu yazıcı altı yüz milimetre bölü saniye hıza kadar çıkabiliyor. Oldukça yüksek bir hız. Fakat o hızda yazdırma şu anda bu kafayı yapamıyoruz. Onun için de Volcano gibi bir kafa gerekiyor. O yüzden ben o kafayı takıp da yüksek hızlı bir test videosu da çekeceğim. Çünkü yazıcımız yirmi dört voltta çalışıyor ve oldukça yüksek hızlara çıkabiliyor. Kafamızda da bir extruder olmamasından dolayı, hafif bir kafamız olmasından dolayı yüksek hızlara çıkarak yüksek hızlı baskı işlemi sağlayabilecek. Ee, yazıcımız bu şekilde. Ben bu yazıcıyı çok daha uzun süre anlatırım. Bu aşağı kısımdaki devre sistemleri de anlatırım ama videomuz daha fazla uzamaması için ben videomuzu burada keseceğim. Şimdi birkaç aldığım baskı örneği sizleri baş başa bırakacağım ve videomuzu burada sonlandıracağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Here we go.